şahane görünüyor. İşin bittiğinde onay imine dokun. Bu çok tatlı duruyor. Ayakkabılar bir kızın en iyi dostudur. Şimdi birkaç tane seçelim. Buna bayıldım. En çok hangi şapkayı sevdiysen seç. Bu çok tatlı duruyor. Biraz gözlük ya da güneş gözlük. <laughs> Görüşürüz. Gösterişli saç setilleriyle bakışları üzerimize çekelim. Beğendiğin saç stilini seç. Bu saç stiline güzellik katmak için biraz renk ekleyelim. Altyazı M.K.